Değerli hocalarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, İktisat Fakültesi Mezunları Cemiyeti'nin çok değerli başkanı, yönetim kurulu, herkesi öncelikle Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlamak istiyorum. İktisat Fakültesi Mezunları Cemiyeti'nin elli yıldır düzenlediği ve bugün bu yıl kırk yedinci yılını düzenlediği İktisatçılar Haftası için emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yıllardır büyük bir iradeyle, büyük bir kararlılıkla sürdürülen, devamlılığı bence son derece önemli olan bu etkinlik İ F M C'nin yaptığı diğer çalışmalarla birlikte tabii bizler açısından da çok önemli. Çok yararlanıyoruz, bizi de çok besliyor. E, aklın, bilimin ve üniversitelerin bu kadar zor bir dönemden geçtiği bir süreçte e, böylesi bir çalışmanın e, yapılıyor olmasına ayrıca bir İstanbul Üniversiteli olarak da çok teşekkür etmek isterim. Evet, e, bu seneki bu e, hafta önce de tabii şunu söyleyeyim, gerçekten dündü programda e, yerim, çok sağ olun e, bizi de davet ettiğiniz için, ama dün böyle bir benim de biraz e, yoğunluktan kaynaklı bir çakışma oldu. Bizim de e, dokuz on on bir Şubat'ta DİSK'in on yedinci Genel Kurulu'nu yaptık. Bir genel kurul sürecinden çıktık. O yoğunluk içerisinde bir çakışma oldu. O nedenle çok özür diliyorum başta da sevgili hocalarımdan. Ama bugün tekrar sizlerle birlikte olmak, programda yine bize yer verildiği için de ayrıca sağ olun. E, bu yılki İktisatçılar Haftası'nın üst başlığı Cumhuriyet'in yürüyüşünde iktisat ve siyaset olarak belirlenmiş. Aslında e, biz de biraz önce söz ettiğim genel kurulumuzda iki hafta önce Cumhuriyet'in yüzyılını değerlendiren ve e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında emeği konuşan bir genel kurul yaptık. Ve e, genel kurulumuzun sloganı da yüzyılın emeği, emeğin yüzyılı dedik. Yani yüzyılın emeğinden aldığımız güçle Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını emeğin yüzyılı olarak inşa etme hedefini koyduğumuz ve bunun perspektifini, yollarını, yöntemlerini konuştuğumuz bir sürecin içerisindeyiz ve e, böylesi bir süreçte Cumhuriyet'in yürüyüşünde iktisat ve siyaset başlığı aslında biraz tabii emek perspektifinden konuşacağım. Bizim açımızdan çok isabetli ve çok anlamlı bir başlık. Çünkü önce en başta şunun altını çizmek isterim. İşçi sınıfı başta olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin siyasetten dışlandığı, bütün karar mekanizmalarından dışlandığı bir süreçteyiz. O nedenle de e, Cumhuriyet yürüyüşünde iktisat ve siyaset dendiğinde bu bağlamda bir tartışma e, DİSK'in ve dolayısıyla Türkiye işçi sınıfının önümüzdeki dönemine de ışık tutacak bir tartışma. E, tümüyle başta işçi sınıfı olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin bütün karar mekanizmalarından dışlandığı ve siyasetten dolayısıyla dışlandığı ve bunun çok sistematik bir biçimde yürütüldüğü ve bunun aslında bütün Türkiye toplumu açısından ve ülkemizin geleceği açısından çok yıkıcı sonuçları ortaya koyduğu bir dönemin içerisindeyiz. Ben biraz o çerçeveden, biraz emek perspektifinden bazı şeylerin altını çizmek istiyorum.
Kuşkusuz Cumhuriyet bizler açısından tarihsel bir eşik. Hem ülkemiz açısından hem tek tek bütün yurttaşlar açısından. Ülkemiz için demokrasiye, bizler açısından da yurttaşlığa doğru atılmış ilerici, devrimci bir adım Cumhuriyet. Aslında bugün korumaya ve ilerletmeye çalıştığımız haklarımız açısından da çok önemli bir referans noktası. Yine hepimizin bildiği gibi Cumhuriyet dediğimizde Cumhur'un egemenliği, halkın egemenliğinden söz ediyoruz ve Cumhuriyet özünde halkın egemenliğini işaret eder. İşte Cumhuriyet'te artık egemenliğin kaynağı bir hanedandan, sülaleden gelmez, babadan oğula geçmez. Cumhuriyet'te artık egemenliğin simgeleştiği yerler saraylar değil, meclislerdir ve egemenliğin kaynağı da halktır. Ancak ülkemizde bugün yaşanan gerçeklik, yani yüz yılı geride bıraktığımız bir süreçte bugün yaşanan gerçeklik maalesef geldiğimiz nokta bunun çok çok uzağında. Ve özellikle on iki Eylül'den bu yana artan sermaye egemenliğiyle birlikte başta işçi sınıfı olmak üzere halkın geniş kesimlerini dışlayan bir süreci yaşıyoruz ve aslında Cumhuriyet'in deyim yerindeyse bütün taşıyıcı kolonlarının harap edildiği, Cumhuriyet fikrinin altını boşaltan bir süreç yaşıyoruz. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bunu biraz belki açarak sürdürmek daha doğru olur. Bugün aslında Cumhuriyet adına yürümeyen ne varsa ya da yaşadığımız sorunlar neyse bunun temelinde aslında bu gerçeklik yatıyor. Yani cumhursuz bir cumhuriyet, cumhurun olmadığı, toplumun bütün e, söylediğim gibi karar mekanizmalarından dışlandığı bir cumhuriyet fikri aslında bugün yaşadığımız ya da cumhuriyet gerçekliği bugün yaşadığımız sorunların temelini oluşturuyor. Oysa yüzyıla baktığımızda hem işçi hakları açısından hem de genel olarak toplumsal haklar açısından çok önemli kazanımların olduğu, çok önemli adımların atıldığı bir tarihi görüyoruz. İşçi hakları açısından baktığımızda ta Cumhuriyet'ten de önce Kurtuluş Savaşı yıllarında atılmış o savaş yıllarında örneğin bin dokuz yüz yirmi bir yılında çıkartılan yüz elli bir sayılı Ereğli Kömür Havzası Maden İşçisi Kanunu var. Birkaç örnek de hatırlatmak isterim. bin dokuz yüz otuz tarihli Umumi Hıfzıssıhha Kanunu var. doksan yıl sonra bile biz pandemi döneminde bu bin dokuz yüz otuz tarihli Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun hükümlerine dayanarak bir takım taleplerimizi, mücadelemizi şekillendirebildik. Yine e, bin dokuz yüz otuz altı İş Kanunu, asgari ücret, sosyal sigortalar, kıdem tazminatı gibi bugün iş hukukumuzun temel dayanaklarını oluşturan temel kazanımlar ta bin dokuz yüz otuz altı İş Kanunu'na dayanır. Tabii bunun ardından kamucu ve halkçı yaklaşımla işte kamu iktisadi teşekküllerin, kitlerin e, kurulması ve bir tarım toplumu olan ülkemizin sanayileşmesi yönünde atılan adımlar hem e, sanayileşmenin hem de aynı zamanda yoksullukla mücadelenin de çok temel araçları oldular.
E, bireysel işçi hakları açısından erken Cumhuriyet döneminde biraz birkaç örneğini vermeye çalıştığım adımlar atıldı ve bunlar son derece önemli. Ancak toplu işçi hakları açısından, sendikal haklar açısından bin dokuz yüz altmış birden sonra adımların atıldığını görüyoruz. Yani erken Cumhuriyet dönemi aslında bireysel işçi hakları açısından önemli kazanımları içerirken sendikal haklar bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla başta sendikalaşmanın, toplu sözleşme ve grev hakkı başta olmak üzere sendikal hakların anayasal güvenceye kavuşması açısından son derece önemlidir. Yani altmış bir Anayasası bu açıdan baktığımızda çalışma ilişkilerinde çok köklü değişimleri içerir ve E, tabii anayasada bu hakların var olması bunun hemen kullanılabilir ya da uygulanabilir oldu, olması anlamına da gelmiyor kuşkusuz. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda tanınan sendikal haklar ve anayasal bir hak olan e, başta toplu sözleşme ve grev hakkının kullanımı yine Türkiye işçi sınıfının mücadelesiyle, örgütlenmesiyle mümkün oldu hepimizin bildiği gibi. Örneğin bin dokuz yüz altmış bir otuz bir Aralık'ta yapılan ve o güne kadar Türkiye tarihinin en büyük işçi mitingi olan Saraçhane mitingi, E, bu anlamda anayasada yazılı olan sendikal hakların, grev hakkının ve toplu sözleşme hakkının ancak örgütlülükle ve mücadeleyle e, gerçekleşebileceğini göstermesi açısından son derece önemlidir. Yani altmış bir Saraçhane mitinginin mesela yapılış süreci de çok e, ilginçtir. Muhakkak biliyoruz ama bir küçük hatırlatma olsun. İşte yirmi yedi Mayıs'tan yeni çıkmış Türkiye ve o zaman işçi sendikaları, İstanbul İşçi Sendikaları Birliği karar alıyor ve otuz bir Aralık'ta Taksim'de aslında bu mitingi yapmak üzere sendikal haklar mitingi ve ilk defa aslında o zamana kadar politik taleplerle işçi sınıfı bir miting yapıyor emek e, ücret talebinin dışında. Ve tabii o dönemin iktidarları, işte o zaman e, vali de belediye başkanı da aynı kişi, çok karşı çıkıyorlar, asla izin vermeyiz diyorlar. İşte uzun görüşmelerle filan Taksim'de izin verilmiyor, Saraçhane'de e, yapılmasına karar veriliyor mitingin ve e, işte birçok kaynakta farklı rakamlar var ama en az yüz bin işçinin katıldığı çok büyük bir miting ve miting sürerken o vali aynı zamanda belediye başkanı arıyor miting komitesini, diyor ki ben de konuşma yapmak istiyorum diyor ve <laughs> sonra geliyor e, ve mitingde bir konuşma yapıyor. Aslında karşı çıktığı sürecin e, sahiplenmek ya da e, parçası olmak yönünde bir tutum alıyor. Ve altmış bir e, Anayasasıyla birlikte sendikal hakların e, geliştiği ama bunun çok ciddi mücadelelerle olduğu, Saraçhane mitingi, Kavel grevi, Paşabahçe grevi, bütün bunlar Türkiye işçi sınıfı tarihinin böyle süzülüp gelen e, bir süreci ve tabii bu süreçte sendikal hakların geliştiği e, ve bu anlamda e, bölüşüm ilişkilerinin de çok düzeldiği bir dönemi yaşadı Türkiye. Tabii bu sürecin çok altın sayfalarından bir tanesi de tarihin o anında bin dokuz yüz altmış yedide bugün genel başkanlığını onurla yaptığım örgütümüzün, Kemal Türkler'in, Abdullah Baştürk'ün emaneti olan DİSK'in kuruluşudur ve yüz yıllık Cumhuriyet tarihine baktığımızda, hani Cumhuriyet'in yüz yılı dediğimizde emek açısından, işçi sınıfı açısından baktığımızda çok önemli e, Ne diyeyim, manifestolardan bir tanesi de bugün hala güncelliğini e, devam ettiren örneğin DİSK'in kuruluş bildirgesidir. Yani on üç Şubat'ta o İstanbul Valiliğine verilen o dilekçenin arkasında büyük bir irade vardır. Ama bunun politik çerçevesi bugün tam da konuştuğumuz gibi ekonomiyle siyasetin ilişkisinde tarif edecek biçimde işçi sınıfının örgütlenmesinin, söz ve karar sahibi olmasının öneminin de altının çizildiği, anayasal dayanaklarıyla ifade edildiği ve devrimciliği aslında o dönemin dünyasında ve Türkiye'sinde çok güzel tarif eden DİSK'in kuruluş bildirgesi yüzyıllık Cumhuriyet tarihimizin en önemli bildirgelerinden, manifestolarından bir tanesidir. Ve tabii bu süreç hepimizin bildiği gibi on iki Eylül'e kadar sürdü ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesiyle beraber büyük bir e, kırılma. Hani on iki Eylül'ün çok boyutu vardır, çok konuşuruz her yönüyle ama tabii ki sınıfsal niteliğini atlamamak ve altını çok kalın çizgilerle çizmek lazımdır. on iki Eylül askeri darbesi işçi sınıfına karşı bir sermaye darbesidir. Ve e, sermaye örgütlerinin sözcüleri de bunu çok açık biçimlerde ifade etmişlerdir zaten. İşte şimdiye kadar işçiler güldü, artık sıra bizde gibi çok veciz ifadelerle, ki çok fazla örneği var bunun. İşçi sınıfına karşı bir sermaye darbesi olan on iki Eylül askeri darbesiyle birlikte yüzyıllık süreçte çok büyük bir kırılmanın ve işçi hakları açısından, emeğin hakları açısından çok önemli e, hak kayıplarının olduğu ve o güne kadarki bütün kazanımların hedefe konulduğu bir süreç başladı ve bugüne kadar da aslında devam etti. Aslında bütün mesele tam da İktisatçılar Haftası'nın bugünkü başlığıdır sevgili hocam, bütün bu süreçte. Aslında bütün mesele, bütün dert siyaseti ve ekonomiyi, işçi sınıfını siyaseti ve ekonomiyi belirleyecek kolektif bir özne olmaktan çıkarmak ve işçi sınıfının bir daha e, tarih sahnesine bir kurucu özne olarak çıkmaması üzerine kurulu o bütün dünyadaki neoliberal stratejinin Türkiye'deki e, adımıdır, en kritik adımlarından bir tanesi. Yani bütün mesele budur. Darbe de bunun için yapıldı. Ardından bütün sendikal hakların ortadan kaldırılması, antidemokratik yasalar, bütün bunlar işçi sınıfının bir kolektif özne olması, başta kendi hayatı, kendi emeği, ekmeği ama aynı zamanda ekonomiden siyasete kadar ülkenin, toplumun ve dünyanın geleceği hakkında söz, karar, söz ve karar sahibi olmasının önü kapatıldı aslında. Ve bugüne kadar da devam eden süreç ve bugün yaşadığımız tablo, bugün yaşadığımız yoksulluk, işsizlik, pahalılık, gençlerimizin yurt dışına e, gitmek istemesinden tutun da işte her türlü adaletsizliğin bu kadar arttığı bu tablo, bu zihniyetin, bu e, sürecin bir sonuçları. Tabii ben çok rakamlara boğmak istemem. E, mutlaka sizler çok daha iyi takip ediyorsunuz ama gerçekten bugün yaşadığımız tablonun, yani ürettiğimiz değerden e, işçi sınıfı emekçiler olarak toplumun bir iş, e, işçileşmesine rağmen, yani ücretli çalışanların, ücretiyle hayatını sürdürenlerin Toplumun dörtte üçü gibi çok yüksek bir orana taşınmasına rağmen altmışların yetmişlerin Türkiye'sinde değiliz. Emeğin milli gelirden aldığı pay Cumhuriyet tarihinin en geri düzeyinde. Geçen daha bir ay önce TÜİK rakamları bile bunu söylüyor. En zengin yüzde beşte en yoksul yüzde beş arasındaki gelir farkı Türkiye'de otuz bir kata çıktı. Şimdi böylesi bir süreci yaşıyoruz. Tabii bu sendikal hakların ortadan kaldırılmasıyla, açlık sınırının altındaki asgari ücretin bir ortalama ücret haline getirilmesiyle, grev hakkının, toplu sözleşme hakkının, bugün Türkiye'yi grevleri yasaklamakla övünen bir zihniyet yönetiyor. Bugün Türkiye'nin Cumhurbaşkanı her fırsatta, özellikle de yabancı sermaye temsilcilerine konuşurken biz grev falan yok bizim ülkemizde, grev kararı alan olursa da hemen onu yasaklıyoruz. O halde zaten o yüzden yaptık filan diye konuşmuştu o dönemde. Grevleri yasaklamakla, yani işçilerin anayasal bir hakkını yasaklamakla övünen bir zihniyetin yönettiği bir ülke haline gelmesi bütün bu e, sürecin bir sonucu ve maalesef bunun sonucunda Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu İ T U K, biz de üyesiyiz. Her yıl bütün dünyada, beş kıtada bütün ülkeleri karşılaştırıyorlar birçok parametrede işçi haklarının en kötü olduğu on ülkeden bir tanesiyiz ve on yıldır bu böyle üst üste kesintisiz olarak. Bu tablo o nedenle bir e, tesadüf değil. Yeri gelmişken sürem varsa birkaç şey, bir şey daha ifade etmek istiyorum. Özellikle neoliberal dönemde çok söylenen bir şey var. Ee, hani sermaye demokrasi ve hukuk ister diye bir tez var. Aslında bu tez de artık çökmüş bir tezdir. Yani sermayenin hukuk ve e, demokrasi istemesi tezi bugün yaşadığımız gerçeklikte tümüyle aslında çökmüş bir tez. Bunun altında çizmek isterim. Yani işçi sınıfı başta olmak üzere halkın söz ve karar hakkının kısıtlandığı bir cumhuriyet, yine oradan devam edersek, yani cumhursuz bir cumhuriyet projesi karını ve karını, karını daha fazla artırmaktan başka hiçbir şey düşünmeyen sermayenin açık ya da örtülü desteğiyle hayata geçti. Dolayısıyla bugün e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını konuşacaksak, Cumhuriyet'in geleceğini konuşacaksak bu gerçeği görmek ve artık işçi sınıfının örgütlenmesinin, işçi sınıfının karar mekanizmalarına katılmasının tüm toplumsal sınıflarla birlikte elbette ve tüm toplumsal kesimlerle birlikte e, önündeki engellerin kaldırılması zorunludur. Bu böyle olmayınca işte yaşadığımız tablo ortada ve bütün dünyada biz bu tabloyu aslında yaşıyoruz. Türkiye'de daha dramatik yaşıyoruz. Biz yine iki hafta önce genel kurulumuzda, biraz önce sevgili başkanıma da anlattım. E, DİSK'in genel kurulları uluslararası sendikal hareket tarafından da çok izlenir. kırk beş ülkeden, yani beş kıtadan kırk beş ülkeden sendika temsilcileri gelmişti. Yine bu salonda bir uluslararası konferans yaptık. Gördük ki aslında bütün dünyadaki mevcut sistem, e, ortaklarımız, e, dertlerimiz ve sorunlarımız çok ortak. Yani ücretlerin baskılanması, sendikal hakların ortadan kaldırılması, kemer sıkma politikaları ortak dertlerimiz. Ama çok ortak bir başka derdimiz daha var. Dünyanın her yerinden, e, Amerika'sından Avrupa'sına, Afrika'sına kadar, işte Tunus'tan Filistin'e kadar bütün arkadaşlarımızın söylediği, bütün dünyada sendikal hareketin en fazla tartıştığı şeylerin başında bütün dünyada artan Baskıcı, e, otoriter rejimler, aşırı sağ partilerin ve liderlerin yükselişi ve özellikle kemer sıkma politikalarının uygulandığı ülkelerde bunun daha da fazla olması. Bu bütün dünyadaki sistemin artık işçi sınıfına, emekçilere, kadınlara, gençlere vaat edeceği hiçbir şeyin kalmadığının çok açık bir göstergesi. Tekrar ülkemize dönersek, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı açısından da konuşuyorsak ben şunun altını çizmek isterim ki Cumhuriyet fikrinin tümüyle e, altını boşaltan, Cumhuriyet'in bütün taşıyıcı kolonlarını ortadan kaldıran, işçi sınıfı başta olmak üzere toplumu karar mekanizmalarından dışlayan bu zihniyet değişmediği sürece e, Cumhuriyet'in e, ikinci yüzyıla taşınması mümkün olmayacağı gibi zaten bu düzen, bu sistem de Cumhuriyet fikriyle zaten çelişecektir ve işçi sınıfı olmadan, işçi sınıfı örgütlü olmadan Cumhuriyet olmaz. İşçi sınıfı olmadan demokratik bir cumhuriyet hiç olmaz diyoruz ve bütün bu yaşanan tahribatın karşısında ee, özellikle de neoliberalizmin ve otoriter rejimlerin ortaya koyduğu bu tahribatı e, ortadan kaldıracak ve harcında eşitlik, özgürlük, adalet, laiklik, barış ve kardeşliğin olduğu, sosyal ve ekonomik hakların olacağı emeğin dünyası ve emeğin Türkiye'siyle ancak Cumhuriyet ikinci yüzyıla taşınabilecektir diyoruz. Yani Cumhuriyeti kendi anlamına, kelime anlamına uygun bir biçimde geleceğe taşıyabilmek, yani halk egemenliğiyle yeniden kurarak laik, sosyal, demokratik bir cumhuriyet olarak inşa etmek bugünkü temel meselemizdir. Yüzyılın emeğini heba ettiler. Özelleştirmelere girmedim zaman darlığı nedeniyle ama yüzyılın emeğini heba edenlere, bütün birikimleri yok edenlere karşı Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını emeğin yüzyılı olarak inşa etmek bugün hepimizin tarihsel sorumluluğudur, görevidir, boynumuzun borcudur diyoruz ve bu mümkündür.
Size o kadar geniş bir çizer olarak olabilir insan
Biz inanıyoruz, biz gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan ekmek, gül ve hürriyet günlerine inanıyoruz ve bunun için mücadele ediyoruz. bin dokuz yüz altmış birdeki biraz önce anlattığım Saraçhane hatırlattığım diyeyim. Saraçhane mitinginden hemen sonra biliyorsunuz Büyük Usta Nazım Hikmet Türkiye İşçi Sınıfına Selam şiirini yazmıştır. O şiiri yazdıran Saraçhane mitingidir. Boşuna dememiş Büyük Usta selam yaratana diye. Selam yaratana, selam bu ülkenin bütün değerlerini ve güzelliklerini her gün ama her gün yeniden üretenlere, yaratanlara diyoruz. Ve memleketimizin bütün kaynaklarının nasıl kullanılacağına, neyi üreteceğimize, nasıl üreteceğimize ve nasıl bölüşeceğimize hep birlikte karar verdiğimiz, gerçek anlamda söz ve karar sahibi olacağımız bir düzen için, yani emeğimiz, ekmeğimiz ve memleketimiz için mücadelemizi büyütme, yan yana omuz omuza olma zamanıdır diyorum. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve bu e, İktisatçılar Haftası etkinliğinde emeği geçen herkese DİSK adına bir kez, bir kez daha çok yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, yan yana, omuz omuza ülkemizin aydınlık günlerine yürüyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.